Evet, merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle C ile programlamada on ikinci dersimizde yine karşınızdayım. Peki, geçen dersimizde ne yapmıştık? Ondan kısaca bir bahsedelim. Hatırlarsanız en son Armstrong algoritması nasıl yapılır? Ondan bahsetmiştik. Armstrong algoritmasını, e, yazmıştık ve bunun için neleri kullanmıştık? Döngü deyimlerini ve if deyimini kullanmıştık. Kontrol deyimlerini kullanmıştık. Peki bu dersimizde ne yapacağız? Bu dersimizde ise do-while döngü deyimine giriş yapacağız. Do-while döngü deyimi sık kullanılan bir deyim mi hocam? E, aslında çok da sık kullanılan bir deyim değil. While'la neredeyse aynı işi yapıyor diyebiliriz. Çok az bir, çok ufak bir farkı var while'la. Peki while'la ne farkı var? Ondan direkt olarak giriş yapalım. Hani bize farklardan bahset derken zaten bir koşul ifadesi olduğunu, bir parantezin içerisinde bir int türünden bir ifade olduğunu anladınız umarım. Yani zaten genel olarak bütün deyimlerimizde bu vardı. İşte if, if'te bir yine koşul ifadesi olması gerekmiyordu ama orada bir sonuçta int türünden bir değer üretiliyor ve bunun non-zero veya zero olmasına bağlı olarak o ifadenin true'luğu veya false'luğu incelenebiliyordu aslında, değil mi? Mesela burada ne, mesela while while dediğimiz zaman ne oluyordu? While non-zero olduğu sürece, yani while eşit değildir sıfır demekle while while demek aynı anlamdaydı. Peki hocam burada nasıl bir fark var? Bir tanesinde sonda yapılıyor arkadaşlar kontrol. Diğerinde ise başta yapılıyor. Ve en başta yapıldığı için kontrol, eğer o anda ifade yanlışsa while'a hiç girmez. En önemli kısımlardan biri bu aslında. Şimdi burada da e, bir defa döneceği bunun garanti altında while'dan farklı olarak. Yani kontrol sonda olduğu için, kontrol tabii ki en sonda yapılacağı için bu sebeple illa bir kere, en az bir kere, minimum bir kere, yani bu ifade yanlış dahi olsa bu runtime'da çalıştırılacak demek oluyor aslında. Yani hatırlarsanız geçen dersimizde biz de bu e, getDigitsCount metodunu, pardon, fonksiyonunu yazmıştık ve bu fonksiyonu e, bu şekilde çağırmıştık. Ve burada ama sıfırı inceleyen ekstra bir şey yoktu bakın. Diğerinde sıfırı incelemek için ekstra bir şey yapıyorduk. Bunda bakın yok gördüğünüz üzere. Do while döngü deyimi çünkü bir defa döneceği garanti altında olan bir deyim. Şimdi burada da bir defa döneceği garanti altında olduğu için biz do while döngü deyimini kullanacağız bu örnek üzerinde konuşursak eğer. Değil mi? Şimdi tabii şurası yorum satırına alındığı için ne yazık ki. Burada da tabii isim çakışması olacak arkadaşlar. O yüzden ben bunu özellikle değiştiriyorum şu anda. GetDigitsCount diye değiştiriyorum. Diğer türlü bizim açımızdan bir problem çıkacak. Bu isim çakışması ne oluyor hocam? Şimdi başka dosyalarda aynı isimde fonksiyonlar varsa arkadaşlar o zaman isim çakışması olur. Ve name lookup'ta hata oluşur, değil mi?
Şimdi mesela yüz yirmi üçü girdiğim takdirde ben buradaki üç değerini elde edecek. Veya sıfırı girdim. Bakın sıfır için bile normalde deminki örnekte, deminki örnekte dediğime bakmayın, geçen dersteki örnekte aynı örneği yapmıştık ama bu sefer sadece while'ı biliyorduk. Do while'ı bilmiyorduk ve o yüzden do while'ı nasıl kullanılacağını bilmiyorduk. Do while bu şekilde aslında. Burada başta bir do anahtar sözcüğü var ve buradaki parantezin içerisi de aslında while döngüsünün bulunduğu kısım değil mi? Buradaki gövde kısmı bu while döngüsüne ait gövde kısmı değil mi? Buradaki de while anahtar sözcüğü ve içindeki bir koşul ifadesi. Tabii ki bunun boolean türünden olması gerekmiyor. Zaten doğrudan C'de boolean türü de yok. Underscore bool diye bir tür var. Veya stdio nokta h'ye include ettiğiniz takdirde bool türü adı altında bir makroyu da kullanabiliyorsunuz tabii ki. Buradaki ifadenin non-zero veya zero olmasına bağlı olarak, zaten dersin başında söyledim bunu. Zero veya non-zero olmasına bağlı olarak tabii ki bu deyim yürütülecek ve sıfır için tabii ki hiçbir kere yürütülmeyecek gibi görünse de bir kere yürütülecek. Çünkü bu bir do-while döngü deyimi ve e, direkt olarak bir kere dönecek garanti altında olduğu için ilk seferde döngüye girecektir diyebiliriz o yüzden. Mesela bu örnek üzerinde konuşsak, bunu while ile yaptığımız geçen dersimizi düşünürsek eğer, orada şey yapmıştık. Orada direkt olarak bir tane if yazdık buna özel. Yani sıfıra while sıfıra eşitsen sen direkt return bir şeklinde yazmıştık mesela. Sıfıra özgü bir ekstra bir if deyimi yazmak zorunda kaldık. Ama işte do while bunu kolaylaştırdı mesela. Ama yine de do while'ı çok sık kullanmayacağız. Yani size şöyle bir oran vermem gerekirse eğer yüzde elli oranında for kullanıyorsak, yüzde kırk oranında while kullanıyorsak, yüzde on oranında da do while kullanıyoruz diyebilir miyiz hocam? Kesinlikle. Klavyeden sıfır girilene kadar alınan tüm sayıların toplamını veren program. Tabii ki burada break deyimi de ekstra kullanıldı ama break deyimini zaten şu an yakın zamanda öğreneceğiz. Bu ders içerisinde yetişmeyebilir ama yine de geçmeye çalışacağız. Yakın zamanda öğreneceğimiz bir konu. Şimdi burada mesela do while'ın içerisinde bir verilmiş. Bir, while bir demek ne demek hocam? Sonsuz döngü demek. Tabii bunlar sonsuz döngüler mesela e, C plus plus'ta ve e, Java gibi dillerde while true şeklinde verilir veya for nokta virgül nokta virgül şeklinde verilir. Burada ise e, farklı bir konsept var C'de. C'de direkt olarak while bir ile, burada C plus plus'ta yapılabilir bu ama genelde tercih edilen bir şey değil. Direkt olarak while true veya for nokta virgül nokta virgül yapılır yani. While bir biraz daha C'ye özgü ama C plus plus, e, C'den C plus plus'a geçen çok fazla şey olduğundan kaynaklı bu özellik de yine C plus plus'ta olan bir özellik ama eğer böyle yazarsanız derleyiciniz bir uyarı mesajı, bir warning mesajı tabii ki verecektir. Çünkü diyecek ki burada while true kullan diyecek.
Şimdi neyse, sorumuza geri dönelim. Sayıları girmeye başlayınız. Sürekli olarak bir sayı giriniz string'i ekranımıza basılacak, değil mi? Ve scanf, scanf ile bir tabii ki ne yapacağız? Val'in adresini göndererek oradaki değeri alacağız, değil mi? Ve eğer val sen sıfıra eşitsen o zaman break diyeceğiz ve döngüden ne yapacağız? Çıkacağız. Tabii şüphesiz hocam goto ile de yapılabilir mi? Goto deyimi kullanarak. Elbette. Goto deyimi de yine burada kullanılabilir ama goto deyimi genelde birden fazla döngü olduğu zaman kullanılan bir şey. Burada doğrudan kullanılıyor diyemeyiz yani. Burada ama isterseniz yine kullanabilirsiniz ama goto deyimi ileriki konularımızda, break deyimi de aynı şekilde ama yine de ben döngüyü kırdığını göstermek için burada kullanıyorum mecburiyetten birazcık da. Şimdi e, burada sum artı eşittir dedi ya. Sum artı eşittir dediği anda doğrudan buradaki sum değerini, değil mi, arttırdı. Ve eğer sıfıra eşitsen break ile en sonda toplam değerini bana bas diyorum aslında, değil mi? Tabii ki burada Türkçe karakter desteklemediğinden kaynaklı olarak sayıları girmeye başlayınız şeklinde yazacağız, değil mi bunu? Hemen onu düzeltelim. Şimdi bu kısım bu kadar ve hemen tekrardan bir run yapalım. Evet, sayıları girmeye başlayınız. Buraya da bir new line verelim tabii ki. O new line'ı da unutmayalım. Şimdi notlarda ben bir güncelleyeyim hemen. Şimdi bir hemen tekrar bir run yaptıktan sonra göreceğiz ki bir sayı giriniz ve on iki, otuz dört, altmış yedi, seksen dokuz ve sıfır girdim ve toplam değerini mesela burada da toplam yazalım. Toplam diyelim. Bu da şöyle de çok daha güzel oldu, değil mi? Şimdi do-while döngü deyimi aslında çok kısa bir konuydu. Oldukça kısa bir. E, peki n kez dönen döngüyü de yazalım isterseniz. Sonra da e, for deyimine geçelim. Şimdi diyelim ki int n diyelim. Ondan sonra da printf bir sayı giriniz diyorum. Bir sayı giriniz ve buraya da scanf ile ne yapıyorum arkadaşlar? Bir değer girmeniz için hazırlık yapıyorum. Address of n dedim ve bir sayıyı girdim. Oradaki sayıyı girdim ve do while'la n kez dönen döngüyü oluşturmak istiyorum, değil mi? While eksi eksi n şeklinde bir ifadem var burada ve printf ile de buradaki yüzde d ile ne yapıyorum? O değeri yazdırıyorum, değil mi? N değerini yazdırabiliyorum. Mesela on iki, tabi boşluk koysak daha net anlaşılacak. Bakın n kez dönen döngü kalıbı da böyle yapılabilir. Tabi şüphesiz şöyle de yapılırdı bu. Mesela buraya getirdim ve eksi eksiyi buraya koyardım. O zaman da olurdu, değil mi? Aynı şekilde.
Eksi eksi buraya koyduğum takdirde de yine çalışacaktı böyle. Yine n kez dönen döngüyü ne yaptım? Elde ettim, değil mi? Şu örneği de tabii ki notlar dosyamıza ekleyelim. Ve for'dan sonra da for deyimimize geçelim. E diyorum ki arkadaşlar buraya do while döngü deyiminde n kez dönen döngü kalıbı diyorum. Bu kadar basit. Şimdi tabii biraz büyüteyim daha net görmeniz açısından. Böyle yapıştırdım ve bu kadar. Do-while döngüsü bu kadardı arkadaşlar. Zaten while'ın yaptığı çoğu işi do while'la yaptığından kaynaklı olarak çok detaylı detayına inmedim yani bunun. Ee, şimdi o zaman for deyimine geçelim istiyorsanız. Şimdi for deyiminde üç tane alanımız bulunuyor. Bu while gibi tek bir koşul ifadesiyle ifade edilebilecek bir şey değil. Ve burada üç farklı alanımız bulunuyor. Bir tanesi değişken bildirimi. İşte int a eşittir on, int double b eşittir e, x filan gibi ifadeler olabiliyor burada. Genelde bir tanımlama oluyor burada. Veya ne bileyim i eşittir bir şey yazıyorsunuz. Bir ilk değer verme veya bir e, veya eşitleme gibi ifadeler bulunuyor bu ilk alanda. Birden fazla da olabiliyor tabii ki. Onu da belirttim yani. İşte int i eşittir sıfır, int k eşittir on gibi ifadeler olabiliyor birden fazla. Koşul ifadesi burada tabii koşul ifadesini aslında while'ın parantezi içerisinde bulunan koşul ifadesine benzetme, benzetsek çok da yanlış olmaz, değil mi? Orada bir koşul ifadesi bulunuyor. Ve arttırma, arttırma veya azaltma. Tabii arttırma da olabilir, azaltma, azaltma da olabilir. Buradaki son ek artı artı veya baş ek artı artının bir farkı yok aslında. Yani buradaki for özelliğine konuşursak eğer e, prefix artı artı ve postfix artı artı aynı işi yapıyor bu for döngülerinde. Ama tabii aynı anlama geliyor anlamında değil ama burada aynı anlama geldiğini söyleyebiliriz. Ama diğer taraftan bu e, operatörler konusunda biz anladık ki farklı anlamlara geliyor bunlar. Yani arttırılmış değer işleme girmiyor gibi çok sayıda farklılık gösteriyor, değil mi? O dersleri tekrardan istiyorsanız bir izle, izleyebilirsiniz. O prefix artı artı ve postfix artı artı orada detaylı bir şekilde anlattık. Ama for deyimi içerisinde konuşursak bu, bunlar aynı anlamdadır diyebilir miyiz hocam? Kesinlikle diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi mesela e, ne e, ne diyorduk? N kez dönen döngüden isterseniz başlayalım. Mesela bir örnek e, for deyimi bu da. İşte int i eşittir sıfırdan ilk i küçüktür on şeklinde mesela on kez dönen döngü değil mi bu? Bu da n kez dönen döngü kalıbımız da bu şekilde olabilir. Mesela.
Şimdi burada başka nasıl yapılır? Sıfırdan başlarsınız, o zaman böyle de yapabilirsiniz. Deminki örnekte onu yaptık. O yüzden ona kadar döndü. Şimdi tabii ki yine burada da ona kadar dönecek. Şimdi diğer taraftan buraya e, bunu da ekleyelim en iyisi. N kez dönen döngü kalıbı diye. Buraya bir e, şöyle bir şey koyayım ve buraya da devam edeyim en iyisi. N kez dönen n kez dönen for deyimleri diyorum o yüzden. Çoğul, çoğul kullanıyorum. Şimdi böyle de olurdu. Şimdi diğer e, deminkini görelim. Şimdi deminkini de eşittir koyduk oraya. O zaman on da dahil olacak ama bu sefer sıfırdan olmayacak, dahil olmayacak değil mi? Bakın onu girdim. Bu sefer bir dahil, bir dahil oldu ama sıfır dahil olmadı. Ve on dahil oldu burada değil mi? Farklı olarak onlar değişti aslında. Şimdi burada da e, yine aynı durum söz konusu. Ya zaten biliyoruz ve şimdi şöyle bir e, güzel bir sorumuz var. Bunu aslında mülakat soruları videosunda da çekmek lazım tekrardan. Mülakat soruları, C ile mülakat soruları. Şimdi bu çok güzel bir soru. Gerçekten e, programcıların çoğunun da yanlış cevap verdiği bir soru. Ama şimdi bu soru, bu soruyu öğrendikten sonra siz onlardan olmayacaksınız arkadaşlar. Onun temennisini verebilirim. Şimdi burada ne oluyor aslında? Ondan bir bahsedelim. Bakın sonsuz döngüye giriyormuş gibi duruyor değil mi? Her şey çok e, güzel. Şimdi eksi birden başla demiş ve sıfırdan küçük olduğu sürece demiş değil mi? Yani bu sayı sıfır, i sayısı sıfırdan küçük olduğu sürece şu an sıfırdan küçük olduğunu zaten görüyoruz. Yani eksi bir sıfırdan küçüktür değil mi? Ve eksi eksi i demiş bakın. Eksi eksi azalt demiş. Sonsuza kadar azalt. Nereye azaltabiliyorsan azalt. Şimdi öğrenci zannediyor ki son, sonsuza kadar azaltacak ve sonsuz döngüye girecek. Ama öyle değil işte. Burada çok önemli bir detay var. Buradaki detay ne hocam? Detay şu. Şimdi arkadaşlar buradaki sonuçta int de bir e, tam sayı türü ve bir sınırları var değil mi? dört byte'lık bir tam sayı türü int de yani. Int türü de. Ve int türünün de bir sınırları var ve int türünün sonuna geldiğiniz zaman en yani tabii ki bu int türünün sınırları neydi hatırlarsanız? iki üzeri otuz iki yani eksi iki üzeri otuz iki bir tarafta negatif sınırda. Diğer tarafta neydi hocam? Diğer tarafta da iki üzeri otuz iki eksi bir değil mi? Çünkü sıfır da pozitif sayı, pozitif sayı olarak sayıldığından kaynaklı olarak orada da iki üzeri otuz ikiyi veriyordu değil mi? Öyle bir durum söz konusuydu. Şimdi e, diğer taraftan burada e, negatif tarafta eğer sayı azaltılırsa sürekli olarak ve negatif tarafın son değerine gelirse bir daha azaltmak ne demek arkadaşlar? En önemli kısım burası. Bir daha azaltmak ne anlama geliyor? Bir daha azaltmak şu anlama geliyor. Artık sen e, negatiften pozitife doğru git anlamı, anlamına geliyor. Hatta değeri görmek için şu örneği böyle değiştirelim isterseniz. Şimdi tabii ki ekrana basma çok maliyetli bir şey. Ekrana basmayacağız. Ekrana basmayı sadece ben sonsuz döngü olduğunu düşünmeniz için gösterdim. Şimdi diyeyim ki e, döngüden sonra Tabii burada çoğu kişi çalışmayacağını düşünecek ama döngüden sonra i değeri diyorum. Bunu da siliyorum. Çünkü oldukça maliyetli olduğunu oraya o kısmı yapmayacağım. Tabii nokta virgülü unuttuk. O yüzden kızdı bize. Şimdi mesela run yaptım ve biraz bekliyorum. Bakın döngüden sonra i'nin değeri, bakın. Bu ne hocam? Tabii ki ne olacak arkadaşlar? Yani int'in maksimum değeri değil mi bu? Int'in maksimum değeri. Şimdi hatta karşılaştırayım. Int'in maksimum değerini şuradan da elde edebilirim ben. Int max bu, e, hatta şöyle yazayım. İngilizce olsun. Max value diyorum buraya da. Int max value yüzde d ve buraya da bir makro basıyorum. Bu makroyu nereden alacaksın hocam? Çok güzel. Buradan alacağım arkadaşlar. Limits nokta h'nın int'in max'ini alacağım burada da, değil mi? Int'in max'ini buradan alabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Buraya da bir new line koyacağım. Buraya da bir new line koyacağım ve daha net şimdi anlayacağız bunları. Bakın bekliyorum şu anda. Tekrardan döngüden çıksın diye. Ve döngüden sonraki i değeriyle maksimum int'in maksimum değerinin aynı olduğunu görüyorum. Yani bunlar tesadüf değil arkadaşlar. Bu şekilde oluyor yani. Bu şekilde gerçekleşiyor bu olay. Ben bu örneği tabii ki do- notlar dosyamıza ekleyeceğim. Burada bulunacak. Şimdi bir tane önemli ve hani günümüzün son örneği, yani bugün bugünkü dersimizin son örneği ve önemli bir örnek. Şimdi biliyorsunuz asal sayılar var. Asal sayıları bilmeyen zaten yoktur diye tahmin ediyorum. Kendisinden ve e, birden başka bölen olmayan sayılara asal sayılar deniyor biliyorsunuz. Bildiğinizi kabul ediyorum. Şimdi buna göre asal sayı, bir sayının asal sayı olup olmadığını e, geri döndüren isPrime isimli fonksiyonu yazınız. Şimdi şunu düşünmek gerekiyor öncelikle. En önemli düşünmemiz gereken durumlardan biri şu. Şimdi e, bir sayı yarısından sonra bölmek mümkün değildir. Mesela bir sekiz, sekiz örnek vereyim ben. sekiz mesela diyelim iki ile bölünmüyor. Tabii iki ile bölünüyor, ayrı mesele de. Mesela yarısından sonra o sayının bölünme ihtimali yoktur değil mi? Mesela yani dörtten sonra beş sekizi bölebilir mi? yedi ya da altı ya da yedi ya da sekiz ya sekize kadar. Tabii sekiz kendisi dahil değil. Çünkü kendisi bölerse zaten kendisi her sayı kendisine bölebilir öyle bakarsanız zaten. Şimdi asal sayı olma kuralı böyle ve yarıya kadar gideceğim ben. Çünkü yarısından sonra o sayının bölünme ihtimali yok değil mi? Oraya kadar gideceğim ben aslında. Şimdi şöyle sorular geliyor tabii ki. Hocam bir asal mıdır veya eksi bir asal mı? Güzel sorular bunlar.
Arkadaşlar, şimdi asallık kontrolü negatif sayılar için geçerli değil. Negatif sayılarda asallık asallık geçerli değildir. Yani asal olamaz negatif sayılar. Ve bir de asal kabul edilmiyor, sıfır da asal kabul edilmiyor. Yani birden büyük herhangi bir sayı asal olmak kategorisine girebilir ancak. Böyle bir kural var. Şimdi o zaman yazalım isterseniz. Ee, şimdi öncelikle bir test kodu olacak tabii ki. Hemen test kodumuzu önce önden yazalım. Şimdi mesela int i eşittir diyorum. Eksi ondan diyorum. Artı artı i dedim. Ve buraya da std bool'u include ediyorum. Std bool ne hocam? Std bool doğrudan bool türünü kullanmama yarayacak benim. Isprime'da da ben bool'u, std bool'u kullanacağım. Doğrudan e, isprime'da da doğrudan std bool'u kullanacağım arkadaşlar. Peki burada şimdi ne yapacağım? Burada da yüze kadar git, git diyeceğim ben, değil mi? E, ve sonra da buradaki de buradaki fonksiyonumuzu da yazalım. Yani prototipini yazalım en azından. Isprime isprime int val diyorum. Int val ve buraya da parantezimi açtım, değil mi? Şimdi burada tabii ki bunu çağırıp buradan gelen geri dönüş değerini ben ne yapacağım arkadaşlar? Val diyeceğim. Tabii ki val demiyoruz. I diyoruz. Çünkü i'yi göndereceğim. Ve buraya da printf ile diyeceğim ki yüzde d sayısı, tabii Türkçe karakter kabul etmiyor. Türkçe e, asaldır diye söyleyeceğim ve new line'ımı ne yapacağım? Vereceğim, değil mi? Şimdi buraya da ne yazacağız? Öncelikle tabii ki negatif sayıları bizim elememiz gerekiyor. Val birden küçük veya eşitse return false, değil mi? Sıfırdan küçük veya eşitse, yani birden pardon birden küçük veya eşitse zaten doğrudan asal olma ihtimali kalmıyor. Ve diyorum ki int half val half val diyorum, eşittir diyorum. Tabi burada bu arada isprime e, patlayacak çünkü şeyden dolayı, isim çakışmasından dolayı. Buraya da isprime'ı böyle yazıyorum ben o yüzden. Şimdi half val dedim ve val bölü ikiyi buna atıyorum. Val bölü iki diyorum. Ve buraya da for döngüme giriyorum, değil mi? For döngüm neye kadar olacak? Tabi eşittir diyeceğim. Half val'e kadar olacak, değil mi? Ve if diyeceğim. Val mod i eşit eşit sıfırsa ne olacak? Burası return false olacak, değil mi? Eğer hepsini geçmişse de return true şeklinde akışa son vereceğim, değil mi?
Tabi burada bakalım bir başka bir problem oldu sanki. Tabi burada şeyden sıfırdan başlattık ya, ondan dolayı sıkıntı oldu. Çünkü sıfırdan, yani sıfıra zaten her sayı şey yapılır. Yani bir de her sayıyı böleceği için komple hepsi false'a girdi arkadaşlar. Öyle bir problem oldu. Şimdi burada bakıyoruz bir eksiklik var mı diye. Yani ikiden başladık çünkü biliyorsunuz zaten ikiden sonrası bizi ilgilendiriyor. Ondan sonrası ilgilendirmiyor. Şimdi bakıyoruz burada asal asal olmayacak diyebileceğimiz hepsi burada asal sayılar gördüğünüz üzere ikide, üçte, beşte, yedide, on birde, on üçte gibi. Şimdi ama bu ne yazık ki bizim yavaş versiyon. Peki neye göre yavaş hocam? Yani sonuçta bir tane for'la yazdık değil mi? Şimdi şu, e, şu açıdan çok yavaş. Bir tane daha teorem var. Şimdi onu göstereceğim. O teorem çok daha kat kat hızlı bundan. Şimdi onu göreceğiz birazdan. Ve onunla da zaten dersimizin son örneği olacak diyebiliriz. Şimdi teorem diyor. Eğer bir sayının karekökünden küçük olan sayıların tamamına bölünemiyorsa asaldır. Yani diyor ki o sayının karekökünden küçük olan sayıların tamamı yani. Karekökünden küçük olan karekök alacağız tabii ki. Tabii karekök almayacağız aslında. Onu da spoilerını vereyim. Daha hızlandırmak için karekök yerine başka bir şey yapacağız. Onu şimdi göreceğiz. Şimdi bu kısım kalsın. Bu kısma kadar bir sıkıntı yok değil mi? Burayı siliyorum ama. Şimdi ben öncelikle if deyimiyle buradan e, şeyleri atacağım. Birkaç tane belli sayıyı atacağım. Val mod iki eşit eşit sıfır ise o zaman return. Şimdi ama bak bakın burada return false dersem olmaz. Return false demeyeceğim. Çünkü iki ile e, iki ile bölünebilir iki var değil mi? iki asal sayı bakın. Çok önemli burası. O yüzden diyeceğim ki val eşit eşit iki ise diyeceğim. Bakın çok önemli bir detay burası. Aynı şekilde val mod üç eşit eşit sıfır ise return val eşit eşit üç değil mi? Çünkü üç de üçe bölünebilir değil mi? Şimdi beşe bölünebilen de çok sayıda sayı var. Ben bunları öncelikle atıyorum değil mi? Sonra return val eşit eşit beş diyorum. If val mod yedi eşit eşit sıfır diyorum. Return val eşit eşit yedi ve if val mod on bir eşit eşit sıfır ise return val eşit eşit on bir değil mi? Ve artık buradan sonra for'a gidiyorum. Buradan sonra for'a giriyorum. Ve bu oldukça hızlandıracak şimdi beni, izleyin.
on üç i artı eşittir iki. Şu ortayı en son yazacağım. Orası en önemli yer. Şimdi bakıyorum. Val val mod i eşit eşit sıfırsa return false. Eğer sen bunların hepsini geçtiysen kardeşim, o zaman da asa olmaya hak kazandı demek oluyor ve return true şeklinde bu akışı sonlandıracağım ben. Şimdi bakın, burası en önemli kısım. Ne dedik? Kare kökünden küçük olan dedik. Ama kare kökünden küçük olan dedik de karekök almak tabii ki ciddi bir maliyet değil mi bizim açımızdan? O zaman ben ne yaparım burada? Diğer tarafın karesini alırım. Yani karekök yerine val'in karesini almak demek. İ'nin de karesini almak demek. İ çarpı i, o da küçüktür val derim değil mi? Bu kadar basit aslında. Şunu da şöyle aldım. Döngüyü de. E, bu kadar arkadaşlar. Daha bir esprisi yok. Bu kadar. Bakın. Ama çok daha hızlı çalışıyor. Tabii şu an gösteremiyorum ama çok daha hızlı çalıştığı kesin. Neden? Neden hocam? Çünkü bakın burada çoğu sayı için döngüye dahi girilmedi. En önemli detaylardan biri bu. Ama diğerinde hepsinde döngüye girdik. Bakın. Buradaki ifadede her seferinde döngüye giriyoruz. Yani her seferinde illa bir döngü şart değil mi? Ama burada öyle bir şey yok. Yani artık ikiye bölündü gitti. üçe bölündü gitti. beşe bölündü gitti. yediye bölündü gitti değil mi? Diğer başka hiçbir şeye bakılmadı bile. on bire bölündü gitti değil mi? O kadar hızlı ki bu aslında. Ciddi manada hızlı, hızlandı şu anda kod. Şimdi şöyle düşünmeyin. Hani kod uzadı diye kod e, daha karmaşık hale geldi anlamında değil. Öyle bir şey yok. Kesinlikle. Böyle bir şey diyen varsa kesinlikle yalan söylüyordur yani. Ya genel olarak böyle bir düşünce var. Hani kod uzadıkça kesinlikle algoritma yavaşlar. Ama böyle bir şey yok. Kod bazen uzun olmasına şey kısa olmasına rağmen çok çok verimsiz çalışabilir. Böyle durumlar da var. Mesela en, en basic örnek bu. Bakın yani her şey için for'a giriyoruz burada değil mi? Diğerinde ise bakın ne gelirse gelsin ikiye bölündü, üçe bölündü, beşe bölündü. Bunların hepsi gitti değil mi? Bu sayıların herhangi birine bölünebilen bir sayı direkt olarak atıldı bizim için. Bir kere, bir kere çiftlerin hepsi atıldı. Artı, o yüzden artı eşittir iki dedik bir kere değil mi? Oldukça hızlı yani bu algoritma. Şimdi bu algoritmayı tabii ilk başta anlamamanız çok normal. Hani anlamadıysanız eğer, tabii ki anlayanlara lafım değil. Ee, anlamadı, anlama, anlamadıysanız tekrardan e, videoyu başa alıp tekrardan izleyebilirsiniz bu kısmı. E, bir sorunuz olursa da e, yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, bir sonraki dersimizde e, yine deyimler konusundan e, devam edeceğiz. Başka deyimleri inceleyeceğiz bu sefer. For deyimi ve while deyimi ve do while deyimi bitti. Ondan sonra switch deyimi gibi, işte break deyimi gibi başka konsol deyimlerini işleyeceğiz. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize dikkat ediyorum diyorum arkadaşlar.